Hadi başlayalım.
Biraz daha beklememiz gerekmiyor mu?
Ben sıkıldım. Hadi başlayalım. Hadi.
Peki. Pardon. Çakmağınız var mı acaba?
Kıpırdama!
Bırak silahı! Kızı vururum yoksa bırak! Bırak diyorum! Bırak dedim silahı!
Bırak kızı! Bırak dedim!
Bana bırak çabuk silahı! Bir numara yapmaya kalkışma, vururum kızı! Hadi! Hadi! Çabuk! Geri çekil! Geri çekil dedim sana!
Sen yerine geç Ali.
Sıra bizde.
Osman. Sen burada kal.
Rıza.
Osman emrediyorum. Sen burada kal. Hadi çocuklar.
İyi vurur musun?
Adamı gözünün bebeğinden vururum.
Çekil dedim sana! Çabuk! Çabuk! Çekil! Kızı vururum yoksa!
Tamam. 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 Sakin ol. Sakın bir delilik yapma. Herkes sakin olsun.
Açılın! Açılın yoksa gebertirim kızı!
Sakın bir delilik yapma. Buradan hep birlikte çıkacağız.
Kimse gelmesin! Gelmeyin yoksa kızın beynini dağıtırım! Bırakın! Bırakın! Peşimi bırakın! Dağılın! Dağılın! Dağılın dedim!
Nereye kadar kaçabilirsin? 3 adım bile gidemezsin.
Dağılın! Açılın yoksa gebertirim kızı! Çekil dedim sana! Gelmeyin! Gelmeyin! Şoför! Kalk! Kapıyı aç çabuk çabuk! Çabuk çabuk!
Vuramadın değil mi?
45 40 98 152.
98 152 dinlemedi.
Bilinen aracı Mirabat yol ayrımında karşılayın.
Anlaşıldı. Hadi bas gaza bas.
Bu yaptığın iş değil.
Konuşma.
Gittikçe batıyorsun Cemil.
Tehlikeli işler yapıyorsunuz beyefendi. Ya sonra benim bu arabayı bırakmam lazım ya. Şunu bıraksam da başka bir taksiye binseniz ha?
Yok ya. Gevezelik etme. Hadi bas gaza bas. Hadi.
Osman rahat ol. Arkandayız. Osman şimdi kamyonlardan sağa dön.
Gel buraya. Gel buraya. Benim silahımı alırsın ha. Al bakayım. Al, al bir daha alsana. Al bakalım. Al. Gel buraya. Alsana bakalım. Al Bırak.
Dur Mesut ya. Dur bırak.
Bırak bırak.
Bu ne?
Pusuya düştük.
Daha kötüsü. Kendi kendimizi kapana kıstırdık.
Araçtakiler! Etrafınız gördüğünüz gibi sarıldı. Şimdi önce direksiyondaki anahtarı çıkarıp dışarı atın. Sonra silahlarınızı atın. Sonra elleriniz havada dışarı çıkın. Bu dediklerimi harfiyen yerine getirirseniz sizin için iyi olur. Yoksa siz bilirsiniz.
Ne yapacağız? Teslim olmuş gibi yapacağız.
Boşuna bekliyoruz.
Çocuklar dikkatli.
Araçtakiler sabrımız azalıyor.